Sanal Fakülte kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Tercih dönemindeki bölüm tanıtımlarına okul öncesi öğretmenliği bölümüyle devam ediyoruz. Çok fazla istediniz. Biz de gece gündüz durmadan video çekiyoruz. Okul öncesi öğretmenliği için sevgili Ayşe Sena Çelik'i davet ettik. Bizi kırmadı. Geldi. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Evet, e, seni birazcık tanıyalım.
İsmim Ayşe Sena. Yıldız Teknik Üniversitesi Okul Öncesi Öğretmenliği bölümünden iki bin yirmi yılında mezun oldum. Bu bölüm şu anda sözelle alıyor.
Hı hı.
Ee, ben bu bölüme Y G S beş ile yerleştim. Eşit ağırlıkta o zaman. Ee, aslında bir sayısal öğrencisiydim.
Evet.
Ee, ama bu şekilde, e, Y G S beş ile eşit ağırlık şeklinde yerleştim. E, sıralamalardan çok bahsetmeyeyim çünkü bizim zamanımızda Y G S'de çok, e, düşüktü sıralamalar.
Hı hı. Evet.
Şu anda on bin civarında Yıldız Teknik Üniversitesi.
Ben şuraya koyarım ya.
E, aynı zamanda, e, psikolojik danışma ve rehberlik bölümüyle çift anadal öğretimi görüyorum. Hala ona devam ediyorum. Mezun olmadım. E, Yıldız Teknik Üniversitesi'nde Eğitim Fakültesi'nde çift anadal bu arada, e, benle birlikte başladı. Yani iki bin on yedi yılında başladı.
Yıldız Teknik'te her bölümle yapılıyor mu eğitim fakültesindeki çift anadal?
Yok. Her bölümle yapılmıyor.
Hı.
Ee, şu şekilde mesela okul öncesi öğretmenliği önceden İngilizce öğretmenliğiyle de yapıyordu ama şu anda sadece sınıf öğretmenliği ve P D R ile yapabiliyor. İşte P D R sadece okul öncesi öğretmenliğiyle yapabiliyor. Matematik öğretmenliği işte fen bilgisiyle yapabiliyor. Bu şekilde sınırlamalar var. Bunun, bununla ilgili bir tablo var zaten, e, internet sitesinde. Bu şekilde çok sınırlı yani. Zaten diğer fakültelere kesinlikle geçemiyoruz.
Hı. Kesinlikle geçemiyorsunuz. Onlara internet sitelerinden tercih yaparken mutlaka bakın. Ona göre de belki hani üniversite belirleyebilirsiniz kendiniz. Zor oldu mu öyle P D R'li yürütmek?
Hı hı.
Nasıl bir süreçti? Ee, ondan birazcık bahsedersen iyi olur bizim için.
Hı hı. Şöyle, e, zaten, e, P D R'de okul öncesi bu iki bölümün çok fazla ortak dersi var. Özellikle ilk iki sene çok fazla ortak diyebilirim. E, eğitim dersleri olsun, gelişim psikolojisi olsun, e, çok benzer dersler var ve benzer dersleri de, e, saydırmak da bu şekilde kolay oldu. E, P D R tabii ki okul öncesi öğretmenliğine göre bir tık daha zor ama zor değil aslında. De benzer alanlar, e, o yüzden zorlanmadım genel olarak.
Peki Ayşe Sena, okul öncesini kimler tercih etmeli? Yani bu bölümü tercih eden kişile, kişiler hangi özelliklere sahip olmalı?
Hı hı. Ee, okul öncesi öğretmenliğini öncelikle, e, bu mesleği gerçekten sonuçta kırk beş yıl boyunca neredeyse yapacağız. E, kırk beş yıl boyunca gerçekten bunu yapabilecek olanlar tercih etmeli. Yani ben bu mesleği kırk beş yıl boyunca rahatlıkla yaparım diyebilenler ya da bu tarz işte, e, benzer alanlarda çalışmayı kırk beş yıl boyunca rahatlıkla sürdürebilirim diyenler tercih etmeli. Bunun haricinde çok klişe olacak ama çocukları sevenler diyebilirim.
Doğru ama.
E, ama hani çocukları sevmek konusunda da şöyle bir algı var. İşte çevremizdekilerin çocuklarına bakıyoruz. E, buna yönelik ben çocukları sevmiyorum diyoruz ama sınıftaki çocuklar e, çevremizdeki amcamızın, dayımızın çocuklarına benzemeyecek kesinlikle. E, onlarla daha farklı bir bağımız olacak. O yüzden okul öncesi öğretmenliğinde çocukla, çocuk sevgisine yönelik böyle bir e, ön yargının olmamasını e, bekliyorum yani tercih edecek olanlardan. E, bununla birlikte e, enerjisi, kişinin enerjisinin gerçekten yüksek olması gerekiyor. Çünkü e, çocukların enerjisi sabah saat sekizde bir başlıyor, akşam gidene kadar aynı düzeyde kalıyor. Bizim enerjimiz böyle gittikçe düşüyor ama onlarınki bazen daha çok artabiliyor.
Evet.
Yani sabah uykulu oluyorlar çünkü. E, gene yani kesinlikle enerjisinin çok yüksek olması gerekiyor bu kişinin. E, eğitim alanında, e, gelişim alanında, psikoloji, yani psikolojiye çok girmiyor tabii ki ama bu tarz konularda ilgili olan e, kişiler tercih etmeli diye düşünüyorum. Özellikle eğitim alanında e, bir katkı sağlamak isteyen kişiler de e, tercih edebilir diye düşünüyorum.
Hı hı. Bizim hocamız bir meslekte kırk yıl derdi. Bir yastıkta kırk yıl gibi. Sen de ondan bahsettin.
Hı hı.
Gerçekten yani bir mesleğe başladığın zaman tabii başka kariyer seçenekleri seçebilirsin ama hani o sana böyle yapışıyor yani.
Hı hı.
Senin artık bir kimliğin oluyor. Sen artık hani öğretmen oluyorsun yani. Bunu işte düşünmek lazım biraz tercih yaparken. Güzel bir noktaya değindin. Teşekkür ediyorum onun için de. E, ders içeriklerinden birazcık e, bahsedelim.
Rica ederim.
Uygulama dersleri nasıl oluyor? Stajlar nasıl oluyor? Teorik dersler nasıl oluyor?
Şöyle e, ders içerikleri birinci sınıfta ve ikinci sınıfta, özellikle birinci sınıfta fazlasıyla teorik.
Hı.
Ya zaten e, İngilizce, Türk dili, inkılap derken e, bu üç zaten e, diyelim yedi sekiz ders alınıyor. Üç dersi bu zaten. Diğer derslerde bir iki tane eğitim dersi. E, yavaş yavaş böyle okul öncesi eğitime giriş oluyor. E, daha sonra ikinci sınıfta uygulamalı dersler biraz biraz başlıyor. E, etkinlik planı yazıyoruz biz. Hani sizler ders planı yazıyorsunuz. E, biz de etkinlik planı yazıyoruz okul öncesinde. E, bu etkinlik planı nasıl yazılır? E, işte okul öncesi eğitim programı nasıldır? Bu tarz derslerle giriş yapıyoruz ve daha sonrasında branşlara ayrılıyor. Okul öncesinde fen eğitimi, okul öncesinde matematik eğitimi, işte okul öncesinde sanat, müzik, bu tarz e, dersler var. Bu tarz, bu tarz derslerde de e, mesela sanat eğitimi alanında e, okul öncesinde sanat nasıl yapılır? İşte fen eğitimi e, etkinliği nasıl yazılır? E, bu tarz e, derslerde de uygulamaya döküyoruz artık işi. Yani o uy- yazdığımız etkinliği e, artık uygulamaya başlıyoruz. E, daha sonra üçüncü sınıfta gözlem dersimiz var. Ya iki bin on sekiz eğitim programı değişti.
Evet.
Biz iki bin on üç eğitim programına göreyiz. E, ama ben yine de iki bin on sekizinkine göz atıp geldim. E, dersime iyi çalıştım.
Hı, harika.
Harika.
E, üçüncü sınıfta gözlem dersimiz var.
İyi.
Yani bu artık e, ana sınıfıyla ilk tanışmamız.
Hı hı.
Gözlem dersiyle çocukları şöyle güzelce bir gözlemliyoruz.
Hı
E, tabii ki etkinliklere katılıyoruz vesaire ama sınıfı yönetmiyoruz.
hı.
Dördüncü sınıfta da artık e, iki dönem boyunca stajımız var, öğretmenlik uygulaması.
Hı hı.
E, onda da gerçekten tam anlamıyla üç sene boyunca öğrendiklerimizi uygulamaya geçiyoruz.
Hı.
Yıldız Teknik Üniversitesi'nde okul öncesi okumaktan memnun musun?
<laughs>
<laughs> Dertleri dök bakalım diyorum.
Aynen. <laughs> Yani bir teknik üniversite olması, hani adı teknik üniversite ya, hani eğitim anlamında bunun bir dezavantajı oldu mu?
Ya şöyle. Hı hı. Evet.
Yoksa hani böyle bir şey söz konusu değil miydi?
Şöyle, e, hocalarımız gerçekten çok iyiydi. Yani hocalarımızdan memnundum. E, eğitim açısından da yani güzel işler çıkarttıklarını biliyorum. İşte etkinlikler olsun, eğitimler, konferanslar vesaire çok e, yapılmıyordu. Çünkü teknik üniversite. Yani kulüpler kulüpler anlamında bile mesela e, bakıyorduk eğitim fakültesinin kaç kulübü var? Çocuk Eğitim Kulübü e, başta okul öncesi öğretmenliği bölümü çıkardı ama sınıf öğretmenliğine geçiş yaptı. Bir de Psikolojik Danışma Kulübü vardı, P D K. Ama e, dediğim gibi gerçekten yani eğitim anlamında e, bir üniversite tercih edilecekse tabii ki burada Marmaralılar dururken.
Aa, ya çok bunun şeyi döndü yorumlarda, çok muhabbeti döndü.
<laughs>
Yıldız Teknik'le Marmara arasında ne fark var? Teknik üniversite olunca ne oluyor?
Kesinlikle.
İşte kötü mü falan diye. Ben böyle yazarak çok cevap veremiyordum. Buradan da böyle cevap vermiş olalım senin söylediklerin e, nazarında. E, benim de duyduklarım ve gözlemlediklerim senin söylediğin yönündeydi. Yıldız Teknik Üniversitesi çok iyi bir üniversitedir gerçekten. E, ama işte teknik üniversite olunca eğitim fakültesi daha sonra eklendiği için tabii birazcık şey kalıyor yani, dışta mı kalıyor diyeyim artık.
Evet. Hı hı.
Tamam. Bir diğer sorumuz. E, bu bölümü bitirdikten sonra iş imkanları nasıl? Devlete atama durumu nasıl peki? Bu konuda bizi bilgilendirebilir misin?
Hı hı.
Ve diğer iş imkanları vesaire.
Evet, diğer iş imkanları.
Hı hı. Tabii. Yani klasik e, anaokullarında öğretmen veya yönetici olarak çalışabiliyorlar. E, zaten devlet kurumlarında K P S S ile e, bir de gü- güzel bir ortalamayla, aslında iyi bir ortalamaya gerek yok. E, normal bir ortalamayla da özel kurumlarda çalışılabiliyor. Tabii yüksek bir ortalama olunca daha nitelikli özel okullarda çalışılabilir. O mesleğe yatkınlığına göre. Sorry.
Evet, olabilir. Kaza olabilir. Sıkıntı yok. Hemen hemen toparlıyoruz. Ben burayı keserim.
Bizim e, farklı eğitim modelleri adında bir dersimiz vardı. Bu derste okul öncesinde uygulanan farklı eğitim kayıyor.
<laughs> Evet, ben de onu güldüm. Sinirim oldu.
Çok, çok üzgünüm. E, kayıyor.
<laughs> Allah'ım.
Bir saniye.
Tamam.
Ee, okul öncesi öğretmenliğinden e, mezun olan birinin iş imkanlarını, iş imkanlarından bahsederken e, bu pek bahsedilmiyor. Ben bundan bahsedeyim. Benim için çok önemli olduğunu düşünüyorum. E, ben de bunu son sınıfta öğrendim. E, bizim farklı eğitim modelleri adı altında bir dersimiz var. Bu farklı eğitim eğitim e, modelleri dersimizde e, okul öncesinde uygulanan farklı eğitim yaklaşımlarını görüyoruz. Yani bunlar örneğin Montessori, Waldorf, Reggio Emilia, e, Head Start, High Scope, orman okulları gibi birçok e, yaklaşım var. E, bunlar tabii yurt dışı menşeli olduğu için hani ülkemizde çok yaygın değil ama e, uygulayan, uygulamaya çalışan e, birçok anaokulu var.
Hı hı.
E, burada e, bizim eski mezunlarımızdan e, gelen biri vardı. Orman okullarında çalışıyordu. E, öncelikle yurt dışına e, gönüllülük projesiyle bir e, orman okuluna gidiyor. Burada staj yaptıktan sonra e, orman okulları çok ilgisini çektiği için e, Çekya'da, e, Danimarka'da, Kanada'da okullara gidiyor. E, daha sonra Kanada'da bir miktar, bir süre çalıştıktan sonra e, geliyor Türkiye'ye ve şu anda Kaliforniya'da bir orman okulunda çalışıyor.
Hı
E, gerçekten hani çok farklı yaklaşımlar var. Bu farklı yaklaşımların eğitimleri var. Eğitimleri alınınca e, eğitmen olunuyor yani.
hı.
E, örneğin mesela Waldorf eğitimi diye bir eğitim var. Waldorf eğitimi üç yıl sürüyor. E, hatta üçüncü yılında Almanya'ya gidip staj yapılıyor. Yani gerçekten hani okul öncesi denilince akla direkt e, bebek bakmak, çocuk bakmak gibi şeyler geliyor ama o kadar yani uçsuz bucaksız bir alan ki yani kimse farkında değil diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Özellikle biz ödevimizde mesela Waldorf Okulu'nu seçtik ve e, İstanbul'da iki tane Waldorf eğitimi uygulayan anaokulunu gezdik. E, gerçekten büyülendik ve arkadaşlarım da dedik ki biz bir Waldorf okulu açalım.
Hı.
Yani çok hoşumuza gitti gerçekten.
Harika. Bunlarla ilgili de bir video sözü alalım o zaman buradan.
E,
Çünkü önemli.
Hayır.
tamam olur.
Tamam, teşekkür ediyoruz.
Bence de kesinlikle.